Bu çalışma ile ağırlık topu kullanarak direklerimizi güçlendiriyoruz ve power punch gücümüzü, patlayıcı kuvvetimizi arttırıyoruz. Nasıl yapıyoruz bunu? Guard pozisyondayız. Sol ayak ileride, sağ ayak geride veya ters guardlar için tam tersi. Guard'dayım. Yaklaştığım duvara bam atıp geri çekiyorum. Tekrar bam atıp geri çekiyorum. Tekrar bam atıp geri çekiyorum. Tekrar bam atıp geri çekiyorum. Tam tersi diğer kol için sağ önde, sol geride, guard'dayım. Bu guard'da kalıyor. Sonra atarken bam hop tekrar geri aldım. Geldim bam hop tekrar geri aldım. Kroşeyi güçlendirebilmek için teknik olarak değil biraz daha farklı bir pozisyonda atıyoruz. Geldim, bu pozisyondayım. Bam attım, geldim. Bam hop attım, geldim. Bam hop attım, geldim. Bam hop attım, geldim. Bu da benim atış kuvvetimi, atış gücümü direkt olarak etkileyen çalışmalardan biri.